Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 3 4 player öncesi tekrar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son 2 3 4 player'ımız. Bundan sonra 2 3 4 player gelmeyecek, başka bir video gelecek.
Ama arkadaşlar isterseniz yine çekebiliriz değil mi?
Ama hayır, yarın çekmeyeceğiz. Çünkü çok fazla 2 3 4 player arda arda geldi.
Aynen arkadaşlar, o doğru.
Bugün arkadaşlar Adem'in tek bir yani hiçbir yok. Yani hiç kimse yok. Bir tane ben seçeyim ya.
İki tane. İki tane seçebilirsin. Hadi seç bakalım.
Bugün Adem'le oynayacağız. Çünkü zaten normalde ikimiz oynuyoruz.
Arkadaşlar yani kanalın sahipleri oynuyor. Sen mavi oldun, ben de kırmızıda da bakalım. Ne bu benim en iyi oynadığım oyun. Sen biliyorsun değil mi bu oyunu?
Dur ama bir şey dur ya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar iki tane pehlivan.
Ama ya hile yapıyorsun.
Niye?
Bak öyle bir şey yok ya. Ya bunlar hile yaptın.
Ya niye sen her şeyi hile dersen oyunu bırakıp ya. Ama arkadaşlar haklı değil miyim yani? Oynamayı bilmiyorsa ben ne yapayım? Sen tankı iyi oynuyorsun değil mi sen bayağı?
Hile. Ne tanki oynaması ya. Anca gelirsin. Tatlı şeysini. Vurmasana.
Hocam oraya gelip seni geberteceğim oğlum.
Anca gebertirim. Tatlı hayvan. Ulan bir gel buraya. Seni nasıl saplayacağım kargaya. Gel içeri, kargaya saplayacağım sana ben. Gel buraya. Kargaya. Kargaya bak ya. <laughs> Kargaya bak ya. Kargaya.
O hile yapıyor, sen bekliyor. Ama arkadaşlar bu şey yapıyor, hile yapıyor.
Ne hilesi? Senin yaptığın az önce hileydi. <laughs>
Ya zaman bekliyorsun.
Ya dur ya. Bu oyun kader oyun. Bakalım.
Dibine geçti ya.
Nasıl da vuramadın ama. Nasıl da vuramadın.
Ya çok saçma bu ya. Neyse vurdum.
Ya bu ne ya? Vuramadım.
Arkadaşlar vuramadı ya, ben vuruyorum ama.
Ya sen çok vuruyormuş gibi konuşma.
Hayır.
Fatusi vuruldu. Artık beraberiz.
Ne yaptım ben ya? Dibimden geçen şeyi nasıl vuramadım ya?
Adem sen ne kadar tatlısın.
Girdim yine.
Tatlış. Allah belanı versin.
Vurdum bu sefer.
Son hakkımı ben bunu bir yapmam lazım.
Ne bileyim sen aslan bile beni geçemiyor şu an.
Yo belki sen vuramayacağım.
Abi vurdum. <laughs> Kaçma.
İstediğin kadar şimdi hadi. Aferin. Ay aferin iyi oyun, bravo.
Sus yoksa seni parçalarım gibi.
Arkadaşlar biz önceden bunu oynarken biz 5'te 5 de yapıyorduk değil mi? Oynamayı iyice unuttuk biz de bile.
Hayır ya, oynamıyorum.
Ya tank ne alaka gene ya?
Ya ben seçtim burada ya. Ya bana ne ya, gelme ya. Ya yok, gelemeyeceksin ki. Çünkü ben bir kutlu dostuyum. Dur. Şunu alayım bir kalkan gibi. Şimdi ecelim. Ya!
Kaç?
Geber! Geber!
Süren bitmeyecek mi senin?
Yok bir tek ben ne yapayım? Adem Allah beni neydi? Adem onu alma ya. Şimdi kaçın!
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalkanı alınca 3 tane vurdu ama işe yaramadı. Aa, ben sevmiyorum bu hipoyu ya. Kim?
Serseri bu. Seni Allah yesin. <laughs> Allah beni yesin.
Yok şey.
Seni Allah yesin.
Şey böyle.
Hipo seni yedi.
Bulacak mıyım ya? Vurdu işte.
Hipo seni yedi. Hipo seni yedi.
Seni de vursun ne olacak ki?
Hipo beni yedi. Hipo beni yedi. Beraber oluruz galiba.
Hayır ben kazandım.
Ya!
<laughs>
Haksızlık ya.
Bir 5'te atalım mı? Eğlenceliydi ama. Bir 5'te atalım.
İki kişi olunca hızlı bitiyor.
5 round. Aynen 5 maçta atalım bence.
Ama sadece hepsini ben seçeceğim. Kesinlikle sponsorumuz değildir bu. %100 sponsor değil. Ya Allah belanı ver artık ya. Her şeyde çıkıyor ya.
Sen ben ileride sen yeter.
<laughs> Allah ver.
Aaaa!
Paraya bak.
Arkadaşlar kesinlikle sponsorumuz değildir.
Valla sponsorumuz nasıl bu kadar?
Ne be? Bu sefer 2 oyun ben seçiyorum, 3 oyun sen seç, tamam mı?
Tamam hadi. Tamam. Yılan koy. Bir kere de yılan koysana yılan. Sumo koyma. Ben sumoyu sevmiyorum ya. Yılan koy.
Tamam al sen yılanı.
Tamam yılan gelsin. Ninja gelsin. Bir tane bir şey.
Bizim oynadığımız oyunu da seç. Bu şeyi seçme ya. O saçma. Aynen 19 ya. Aa, arkadaşlar benim en iyi oynadığım oyunlardan bir tanesi.
Aa!
Zaten 2-3 tane çok iyi oynuyorum ben. Kaybetme şansı fazla yok.
Ya bana ne ya? Ben böyle hiç bilmiyorum lan ben.
Aa, kocamansın zaten ya.
Ya ne ya? Zaten alanın yarısını kaplıyorum demiyorsun yani. Çünkü alanın yarısını kaplamıyorum ki. Bıraksın acaba kaybetsem mi? Bence ben kaybetmeye bakayım.
Gol değil.
Ama çok korkuyorum.
Ha sonunda kurtardım ha. Tamam gol. Gol yemedi ha. Gol ama. Nasıl kurtardın ya?
Bilmiyorum.
Biz böyle geçtim.
Yani buna bile yiyecek niye az kalsın? Tutabiliyorsan ben de bunu tutarım.
Hiç hareket etmiyorum bir de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hareket etmeden bildiğin kadar.
Bir diyeceğim ben bari bırakayım ya, zaten kaybettim.
Bu arada hareket etmesem yenebilirdim. <laughs>
Bari bırakayım, bir gol atsaydım ya. Of ya, seni Allah ne etmiyor.
Asım hadi. Benim seçtiğim iki oyunda ben kazanacağım. %100. Hadi.
Ya bana ne, bırak ya. Ya bana ne hile yapıyorsun ya?
E niye o? Niye oynamak suç mu ya?
Bana ne suç tabii. <laughs> Bırak da bari seni ben yeneyim.
Acımıyorum sana.
<laughs> Ben senin kardeşinim şey. Ben hayvan değilim.
<laughs> 3-0 bunlara.
Ya ama.
<laughs> Ne bir tüm oyunları kazansam bile benle aynı oluyor. <laughs> 2 puanla.
Allah seni ne etmiyor ya. Allah tam sapladı mı?
Buraya gelecek ben biliyorum.
Kargaya bak ya. Kargaya bak. Sen nasıl benim yemeğe kaparsın karga? <laughs> Nasıl dedim? Ah, nasıl dedim? Ah, nasıl dedim?
Ağzına bir 3 puan aldı.
Ay.
Çok kötü oldu.
Lan nasıl dedim kargaya ya? Kargaya bak ya.
Aa ninja.
Bu en azından kolay diye düşünüyorum. Sence?
Niye bunları 3 puan alsam kazanıyor mu ben?
İnşallah alamaz.
Ben bundan bir puan alsam belki ya biliyor musun?
Dur Adem. Bir yavaş. Dur yavaşlamasını bekliyorum ben ya. Dur bir. Tamam. Ateş. Ateş.
Vurdum.
Adem'e ne yapacağım?
Aa vuramadım.
Şimdi bir. Hadi. Allah!
Benim ilk hakkım boşa gitti.
Allah! Yes be, bir puan ben denkledim.
Vurdum en azından. Aynı hadi.
Adem seni Allah ne etmiyor ya. Dur şu ortaları var vurabilmeye çalış. Hiçbir şey de beceremiyorum Allah belanı. Tövbe tövbe.
Şimdi koyarken bunu vurmak kendime ben zor seçeyim. Şimdi ve bir tane daha vurdum.
Haydi gel gidelim Montana.
Ya senin niye fazla hakkın var benden fazla?
Bilmiyorum.
Sen bekledin nerede doğru sen yapma.
Öğrenmek de istemiyorum. Çünkü.
Kimse kazanmadı.
Of ya Allah bela. Bundan sonra Adem yaptığını bak. Nasıl yapıyor?
Ben kazandım.
94. Hayır. 2 puan mı aldın şimdi sen?
2 puan. Artık buradan döneceğini pek zannediyor musun?
Hala yenme ihtimalim var mı acaba benim? 2 oyun kaldı.
Son oyun bu.
Son oyun mu?
Evet, ben 2 oyunda 2 hepsini kazandım.
Allah.
Sen 2 oyun kazandın.
Of ya. Neyse en azından
İlk ben sıra. Bulamadım.
ama
Ama oyun güzel ya.
harbi gubiş.
Arkadaşlar bunlar 3 puan mı alıyor, şey mi alıyor?
Gubiş ya.
Merak ettim onu.
Bilmiyorum gubişim.
1.
Aa.
2 puan almıyor ben buradaki ya. Bilmezsin kardeş. Biz önceden bu oyunu çok oynadık aslan.
Ya sus ya. Benim senin bozmaya gelmiş ya. Allah belanı vere karga.
Onu da bilemezsin.
Ya bu sarı pati ne ya? Ya bu pati kimin, Allah belasını veren pati ya.
Aa, bulamadım. O önceki şey ya.
Allah. Allah seni ne yapsın?
Bedavadan adam buldu ya.
Bir tane daha buldum da. Tamam. Allah seni Allah seni paytor etsin.
Aa, bulamadım. Sarı patiyi gördüm.
Paytor.
Sarı patiyi bulamadım dedim sen. Aa, buldum ben.
Ay! Lütfen sarı pati yapma sarı.
Sarı pati. Sarı pati. Aa.
Sarı pati kaldı. Sarı pati kaldı.
Adam da ben buldum ya. Adam bana buldu, ben de adamı buldum. Oğlum az önce buradaydı ya.
Allah belanı.
<laughs>
Ne.
Aa, bulamadım. 5 oldum ben.
Haydi gel gidelim Mutana. Ama az kaldı biliyor musun Ademciğim? Ben seni çok seviyorum. Sen çok tatlı şeysin. İnşallah yanlış bulur. Aa! Ya yanlış ya.
<laughs> Arkadaşlar 10'u 2. Nasıl yaptım ya, anlamadım vallahi. Bir gördün değil mi? Bir tane buldum. Belki 5 tane buldum. Ne dedim, bu net bende demedim mi? Videoyu burada bitirelim mi yoksa bir üçlü atalım mı?
3'te atalım bir tane.
Hani bir üçlü atalım arkadaşlar şimdi.
12, 14.
Şimdi arkadaşlar Nebi de üzülmesin hep bana kaybettiği için. Bir tane o kazansın.
Benim kesinlikle sponsorumuzdur. Allah var, sponsorumuzla oynuyoruz. Sen internet, ben ateş edeceğim. Allah belanızı vere, ateş edin.
Dın dın. Ne güzel vuruyor ya.
Hadi ya. Lan kapan. Ne tamam. Ya var, üçü de ben seçeyim var ya. Dur 3 tane de.
Bir tane ben seçeceğim.
Hayır ya çekil. Dur.
Bir tane ben seçeceğim.
Bak bak. Ama sakın şey seçme ya. Ya çok saçma ya. Ben istemiyorum ya. Oyun olmayacak. Oyun oynamasın. Ben oyunu sevmiyorum. Başka bir şey seçeyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nebi ağladı ve çok saçma oyunda.
Başlayalım.
Bunu kaybedebilirim. Ben bunları pek fazla sevmiyorum.
Haydi gel gidelim Mutana.
Unutamam on ya. Let's go back to hello.
Haydi gel gidelim Mutana.
Ne 143? Aa ben sadece. Ben kazandım bunu.
Yok ya.
<laughs> 2 puan garanti. Kendini seçtin diye hava atma bizi.
Haydi gel gidelim.
Biz de bu oyunları önce oynamadık fazla ama.
Ya susar mısın ya? Ne kadar bir şeysin.
5 tane var.
Kendi şeyimi bulmaya çalışıyorum, sus.
O da ben kendi şeyimi biliyorum.
Buldun mu sen kendi şeyini?
Sen biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum Ademciğim.
Ben de biliyorum.
Benim karar olalım.
Şu an nerede olduğunu tam biliyorum.
Ben de biliyorum.
Burada.
Burada.
2 puan alırsam bir tane net bir şey olmayacak. <laughs>
Nereden bildin, gördün mü?
Şimdi karışıyor. Üçüncüsü de bayağı zor birazcık daha.
Buldun mu sen?
Ben benimkini biliyorum.
Ben de biliyorum. İki. Bir de aynı tuttu. Bir de aynı geliyormuş ikimizin de. Hadi ya. Bir ikimiz de aynı yerde bulmuşuz.
Hep aynı yere veriyorlar ya. Benim kupa gitti bir tane.
Ben kaybettim. Sen? <laughs> Hadi aynı yerde duralım. Hadi aynı yerde duralım hadi. Bekle ileride.
What?
<laughs> Nasıl da çarptım kargaya sana.
<laughs> İkimiz de bilemedik. Neyse ikişer puan net değil.
Ne ama yani yaşamam.
Kazanma şansı yok ki.
Ya var ki var.
<laughs> Diğer beraber olacak yere ikimiz kazanacağız dese.
İnşallah Allah seni
Ben de başlarım hadi.
Allah seni yesin.
<laughs>
Arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.